Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ve yanımdaki konuğum söylüyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tufan'la rank kasıyoruz arkadaşlar.
Evet, yanımda Nivex var. Yani ne yapacağız bugün? Dediğimiz gibi rank kasacağız. Güzel videolar çıkartacağız. Başlamadan önce birer like'ınızı alırım. Kanalıma abone olun. Bir de bol bol yorum yapın ve ne çekelim? Mesela challenge mı çekelim? Rank mı çekelim? Ondan sonra kill rekor mu çekelim? Ne çekeceksek söyleyin ya da hangi oyunu çekelim diye söylerseniz yapalım. Şimdi başlayalım. Başladık. İnşallah güzel bir video olur.
İnşallah.
Yani çok yani iyi oynayamayız ama bir şeyler çıkartacağız size.
İnşallah.
Böyle vuruşlar falan güzel bir seyir zevki vereceğiz. Evet, başlamıyor. Bu arada hiç yani ikimiz bile rank kasmadık. Yani eşli de o tekli kastım. Yani Nivex tekli kastı. Ben eşli ay takımlı kastım. Ama kimse eşli kasmadı. O yüzden yani sizlerle birlikte başlayacağız eşliye. İnşallah başlayacak bugün. Evet, başladım. Hadi başlayalım. Oh. Ah, tamam tamam oldu. Hop şöyle sıkalım. Maçta sağlam var mı yani? Bilmiyorum ama.
Çok az sağlam var. Ben bir tane gördüm şu an.
Arkadaşlar millet birbirinden kıyafet dileniyor.
Oo, bak bir tane daha var.
Biz ne yapıyoruz? Bak krev isteyen var. Uy, mumya çekti. Ya bak bize böyle kişiler lazım, böyle kendini hep üstün sanan.
Mumya falan var ama bot gelmesin ya.
Ya maçımız sağlam ama bir şeyler çıkartacağız arkadaşlar. Bize sağlam olmaz. Başladık. <clears throat> Uçak sahibimiz kimmiş?
Fark etmez.
Fark etmez. Bize de fark etmez rakip. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada az konuşursak kusura bakmayın. Hem oyuna odaklanacağız hem size bir şeyler diyeceğiz. Yani şöyle bir video diyeyim. Yani ilk yani uzun zaman sonra ilk videomuz olduğu için böyle biraz şey olabilir. Kusura bakmayın. Bizi idare edin biraz. Ama güzel videolar gelecek. Bir de bunu cumartesi pazar olarak ikiye ayıracağız. Cumartesi pazar ikiye ayıracağız. Mesela bölüm bölüm. Mesela bu cumartesi şu anda attığım video birinci bölüm olur rank kasmanın. İkinci bölümü pazar gelir mesela. Diğer haftada cumartesi pazar 3-4 gelir. O şekilde yapacağız. Yani eğer bir aksaklık olmazsa bölümleri aksatmadan gelecek. Eğer o bölümü çekemezsek başka bir video gelir.
Bu arada dediğim gibi challenge falan istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Sadece yoruma giriyorsunuz, hangi challenge olduğunu yazıyorsunuz ya da hangi video. Diğer oyun videoları da olur, sıkıntı yok. Ama PUBG'den bıkarsanız, yani PUBG'den bıkmazsanız da çekeriz, sıkıntı yok. Şöyle ortaya alalım, ortaya alalım, ortaya alalım.
Ortaya aldım.
Silah, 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 silah.
Gel gel direkt yanıma gel.
MK buldum. Bu tarafa geçtim, dikkat et.
Önümde adam var.
Dikkat et.
Aldım.
Bravo, bravo, bravo. Bravo.
Tamam.
Hadi Mimi. Oh! Ekran kaydı.
Aldım bunu da.
Geliyorum yanına.
Sorun yok, sorun yok. Biraz canım var mı? Dolduracağım.
Ben bir enerji alayım.
Ha, kitin var mı?
Kitim. Var, gel, sargım var, sargım. Sargı olur mu?
Tamam, sargı da olur, sargı da olur. Benim hiçbir şeyim yok şu an.
Tamam gel atayım. Abi 5 tane sargı attım.
Tamam, eyvallah. Şöyle canım basayım.
AUG alsam ya. AUG oynamayı seviyorum nedense arkadaşlar.
Oyna oyna, iyi iş yaparsın.
Belki birçoğunuz sevmez ama aa bizon. Bizon alırım. Bizon severiz. Ya bizon yakın fight'ta ve şey mermisi çok olduğu için çok güzel oluyor.
Yakın fight'ta acayip iyi Bizon. Ben full Bizon oynuyorum.
Hayır.
M4'ü bırakıyorum Bizon için.
Arkadaşlar bu arada sizin de en sevdiğiniz silahlar ne bu modda ve bu modda en sevdiğiniz özellikleri yorumlarda bunu yazmayı unutmayın.
Tamam, burada adam var galiba, ses geldi.
Tamam. Uçan süpürge.
İlerideler, ilerideler. Oynayalım mı bunları yoksa?
UMP var almak istiyorsan. Abi 2x attı ya. 2x istedim. Oynayalım, oynayalım, oynayalım.
Biri burada, biri burada, biri burada.
Tamam gel.
Gel benimle. Önümde biri. Şöyle.
Ben bir molly atsam mı oraya?
Önümde ben direkt supportlayayım şöyle.
Aa molly atmamışım. Molim yok.
Bekle, bende bir tane bomba var. Bomba deneyeyim.
Ben rushlasam mı oraya? Bir dakika.
Bekle, bombamı atayım. Tamam. Attım. Düşmedi bombaya.
Tam benim önüme düştü.
Burada, burada, burada. Eline istersen ama çok iyisin.
Aldım.
Bir tane de burada var.
Pusmuş, pusmuş, pusmuş. S12 var. Ama şu an değiştiremem.
Bir tanesi önümde.
Geldim yardıma, geldim, geldim, geldim.
Oo, bu galiba sağlam olan.
Zıplayacağım, zıplayacağım.
Ben oynuyorum. Arkamdan gel.
Tamam. Supportluyorum seni. Support, önümüzde fight var. Önümüzde fight var.
Ben direkt içeri doğru oynadım.
Kay.
Aa, yukarıda, yukarıda, yukarıda pusuyor, yukarıda pusuyor. Sargım var diye sadece hiçbir şeyim yok.
O mol attı. Çok hayır yapma.
Ay!
Bekle.
Tamam, merdivene moli attım. Bana gelmen lazım.
Sana bir tane sis gönderiyorum. Sana doğru oynama, bomba moli falan atabilir. Dikkatli olman lazım.
Çok iyisin. Bravo, kitim var, kitim var, kitim var, kitim var.
Tamam.
Kitim var.
Tamam.
Sen rushla istiyorsan.
Allah'tan bir şey yapamadı. Rushlayacağım.
Ama bomba molim yok.
Bir mol atayım ben ona. Burada.
Bomba molim yok, bomba molim yok, bomba molim yok.
Şöyle attım ama merdivenden gelmesin diye, kesin merdivendedir o.
Şöyle. Atladı galiba. Sen misin?
Gelemiyor. Gelse aslında tek kişi galiba, o yüzden gelmiyor.
Bana çok iyi bomba attı da. Merdivenden bakacağım.
Şöyle free attım gelmesin.
Tamam.
Bu üstte değil mi? Atlamış da olabilir ya.
Galiba.
Ses gelmiyor.
Ama pusu da olabilir. İnşallah bombası falan yoktur. Bombası varsa biteriz kanka. Burada çok sıkıştık.
Oynayalım mı?
Ben biraz oyun açtım. Oyun açtım biraz.
Bence de oynayalım. Alırız belki.
Tamam, oynayalım. Ama 1 ve 2 atma şansı var.
Oynadım ben de. Gitmiş, atlamış. Ölmüş galiba, bir dakika. Ölmüş bu, ölmüş ölmüş. Son alayım mı?
Al istiyorsan. Daha var adam çünkü.
Tamam al.
Ama kanka ortaya açmış da olabilirler.
Açmamışlardır bence şu an. Süresi var mı? Yok, süresi bitmiş. Açmış olabilirler.
Açmış olabilirler.
Bu galiba mumyalı adam bu arada.
Bilmiyorum ama bence bir ortaya rushlayalım. Ölürsek de bir şey olmaz yani arkadaşlar.
Tamam oynayalım.
Hakkınızı helal edin. Biz bir rushlayalım. Belki alırız. Ama kaskımız yeleğimiz az. Onlar ortaya açıp böyle lootlanırsa sıkıntı. Çok sıkıntı hem de. Bizon var. Bizon var. Gayet şu merdiveni al. Şu merdiveni al. Merdiveni al bence.
Yani bence ortada direkt şöyle oynayalım. Çünkü bir kişi var.
Tamam tamam tamam.
Burada. Evet, ses geliyor. Buradalar. Ortaya açmışlar. Allah. Ben yandım, ben yandım. Ortaya açmışlar, böyle loot almışlar, çok kötü oldu bu.
Bomba attı.
Molly attı. Ben Molly'e yandım, ben Molly'e yandım.
Dikkat et senin.
Da beni tutabilir misin? Öldüm galiba. Oo, son anda canım bir. Canım bir. Son anda kurtulduk. Bekle, Molly atacağım, Molly atacağım, Molly atacağım. Şöyle.
Molim var. Diğer tarafa moli attım.
Alabilirler. Biraz sağlam. Bomba molly var mı sende? Molly var.
Bende yok.
Molly aldım. Şu adam loot'undan bir tane molly aldım.
Nereye atsın?
Oo, çok sıkıntıdayız.
Şurada. Gördüm.
Böyle fightlar çok iyi oluyor ya.
Bayağı
Sever misiniz? Önden gelecek büyük ihtimal galiba. Öbür taraftan da gelebilir ha. Burada gelebilir.
geliyorlar. Evet, oradan gelecek galiba. Evet, bir aldım. Çok iyisin lan.
Aldım aldım aldım. Mumyalı mumyalı.
Oynayalım. Ben bunu çekeceğim direkt.
Çek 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 onu, çek onu. Bravo.
Çektim. Burada biri. S12K oynayacağım. Şimdi abi çok iyi.
Bravo.
Elinize sağlık arkadaşlar.
P90 oynayacağım. Groza'yı ben alayım.
Groza'yı al. Bunlar burada şeyi yapmış galiba, hileyi. Ayağına basmışlar çünkü bayağı silahları var.
Evet.
Evet. Bunda da P90 AVM var.
Bak arkadaşlar, böyle güzel fightlar oluyor dedim. Bak arkadaşlar, bunlar çok acele etti. Bunlar acayip acele etti, o yüzden öldüler. Biz de acele etmedik. AMR oynayacağım ya. Arkadaşlar vuruş gelir bence ya.
Gelir ya senden.
Sen P90 vardı bunlarda.
90 alacak mı?
AVM alayım mı?
Ben alayım ben de AVM'yi.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Ben AVM'yi bayağı severim.
Sıkıntı yok. Ben ya ikisiyle de oynarım da sıkıntı yok yani. Şu uzatılmış takalım. Lazer lazım bana bir tane. Ya arkadaşlar nedense bak bizim hassasiyetler yani hassasiyetler bize göre çok iyiydi.
Kaskeli fulle, kaskeli fulle.
Tamam mı arkadaşlar? Sonra bu yeni gelen modla birlikte hassasiyet sekmeye başladı bende. O yüzden lazer takıyorum ben.
Hani 4x, 6x falan. Ha, tam buldum 4x.
Ben de 4x atacağım.
4x. Ya da 6x aldım.
6x kaldı.
AVM 6x gider yani.
Bana bir tane lazer lazım. Lazer.
Güzel. Gel bende var gel. Ben kullanmıyorum zaten.
Tamam. Gel.
Al kanka 3x attım.
3'e 3x'e gerek yok da.
Tamam. Bence gidelim buradan. Gel.
Lazer atayım, hatta 3x alayım. Tamam. Tamam gidelim. Geldim. Bence bir dakika ilk kişi gidelim daha mantıklı olur.
Tamam.
Ekranımı görmeniz lazımdı. Arkadaşlar gördü ama Muhammed göremedi.
Ne oldu?
Bir senden indim ya, bug oluştu. Yeni bir bug keşfettik arkadaşlar.
Tamam, param var mı bu arada? Ben bir 8'lik çekeyim ya.
Oo, yanında fight var.
Ay, fark Bot olabilir ama.
Bir dakika. 9 9 var. Ya botlar fight da olmayabilir. Bir bakalım.
Aa, burada. Buggy var.
Dikkat et.
Buggy buggy buggy.
Buggy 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 buggy. Buggy indim. İndim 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 indim. Zülen balonum yok.
Bende vardı. Nereye kadar gidecekti? Orada. Aa, buggy var ya, dolaşıyor buralarda. Aa, motor. Yemedi. İndi aşağı. Body yedi, body yedi.
Dikkat et.
Tamam, aldım.
Bravo.
Tamam. Bekle. Al istersen. Geliyor.
Gel alıyorum.
Ve Sonic var. Bana doğru oynuyor. Alayım mı?
Bir dakika, onu Groza ile alacağım.
Gerçek ama.
Çok iyisin.
Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, AVM atamadım ya. Ay AMR atamadım. Ama birazdan atacağım.
Ben de fişek çekerim çünkü P90 mermisi sevmiyorum çünkü belki P90 falan gelir.
Tamam. Şunu benden 17 oldu.
Kaç param var? 17 at bana.
Tamam gel atayım.
İhtiyacın olursa ben sana veririm.
Tamam, tamam. Ya bende 4x ve 6x var da.
8x lazım şu an şey ya.
Gel.
Gerek yok ona.
Bence tek tek gidelim kanka.
Tamam. Nereye gidelim?
İkimizi bir anda.
Yani yapalım yoksa Rozhok mu?
Bence Sukul. Çok güzel. Arkadaşlar fight izletelim.
Şey yapalım bir. Dükkana gidelim.
Tamam fişek alalım. O zaman Yasnaya'ya gidelim.
O tamam gidelim de.
Bir de arkadaşlar yani bundan loot veriyor da bundan güzel loot veriyor mu? Ben hiç denemedim.
Bunlar şey veriyor. Kit, buradan kit alalım mı? Bir? Buradan enerji de basıyordu.
Tamam.
Geçen sezonki şey gibi hamburger gibi.
Evet.
Çok iyi. Tamam, hayalet ay keki diye bir şey. Bir tane basayım.
Ben de aldım. Aa, arkadaşlar ben bunda tombik diyorum. Bak şu bana gelen şu var ya bak. Şu attım. Aa attım bir dakika. Alayım onu. Nerede o? Sen mi aldın?
Yok o ben almadım.
Evet ben şey attım.
Orada.
Hani?
Ben oynuyorum, sen oradan lootunu yap gel.
Aldın sen. Bak sen.
Yok ben almadım.
Nereye gitti?
Orada gördüm de.
Tam burada bende. Tamam. İşte o ona ben tombik diyorum. Onun adı varsa da özür dilerim de. Şimdi bana bir şey demeyin de ben tombik diyorum. Tatlı bir isim. İlk fight'ımız şimdi arkadaşlar. Bu arada size bir soru. Biz kaç tane fight'a gireceğiz onu da yorumlara yazın. Birinci fight'ı söyleyeyim. Birinci fight'ı şeyde yaptık. Etkinlikte. Güzel bir fight'tı. Onların avantajı vardı daha doğrusu değil mi ya? Buraya gelinmiş galiba.
Onlar çok şey oynadılar. Ben 8x'imi aldım.
Evet.
Sana 20 lira atayım belki alacağım şey vardır.
Tamam. Tamam ben de 8x atayım. Alayım. Var mı başka para burada?
Başka 10 lira lazım değil mi sana?
Evet.
Bakayım yok. Belki ben bir arayayım evlerden.
Bence burada biraz kalalım ben de. Arayalım evlerde.
Ben şurada bir para bakayım sana. Buralar lootlanmış burada. Buralarda para yoktur.
Arkadaşlar bu sezon mu daha iyi diğer sezon mu sizce? Ya da bu sezonda en sevdiğiniz şey ya da bu sezon sevdiniz mi sevmediniz mi? Bunları da yazalım. Bugün bol bol sorulu bir şey olacak çünkü uzun zaman sonra Muhammed'le ilk videomuz bu. Böyle. Bir de PUBG'yi sevenler de bir like atsın bakayım.
Bu arada arkadaşlar sponsor yapayım ben de. Benim de TikTok hesabım var.
Evet.
Nivx ve Kamce diye bir hesap.
TikTok'ta. Oraya gidip videolarımı beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum.
Ya o da ikimizin sayılır yani. O da ikimizin. Bu kanal da ikimizin hatta. Muhammed'le bizim ama çoğunlukla ben atıyorum çünkü yani Muhammed'le bir türlü denk gelemiyoruz. İkimizin de birçok şeyi var yani. O yüzden denk gelemiyorduk. Aa, artık bol bol Muhammed'le video gelecek.
Şurada şey drop var.
Tamam, drop'a bas kanka sen. Oradan inşallah evde adam var. Bot.
Ha, al botu sen.
Buna bir AMR vuruş gelir mi? Geldi.
Çok iyisin. Ne çıktı? P90 çıktı. Çok güzel oldu. Alacağım mı P90'ı?
Alayım mı ya? Bilmem ki. Alayım ya.
Al. Al, sorun yok. Ben biraz mermi alayım şuradan.
Ya da Groza mı oynasam?
Aldım.
Groza oynayayım ya. Groza oynayayım.
Sen bilirsin.
Çünkü P90 şey olur. Sende var ya. İkimiz de farklı silahlarla görsel şölen yaratalım. Ben geldim, haberin olsun.
100 mermi boşa gitti burada ama. Bir enerji basayım biraz. Enerjim full aslında.
P90 var. Yeleğim falan full. Full mü senin yeleğin?
Bakayım. Full full.
Ben şu Molly'yi şuraya çekeyim de.
Tamam gidelim gel.
Tamam bir dakika, ben bir şu enerjiye basayım.
300 mermi yaptım.
Enerjiyi basayım. Enerji basacağım. Sen de enerji basacaksın full.
Şurada fişek attılar.
Fişeğe gidelim bence.
Tamam gel gidelim. Ben gidiyorum.
Tamam. Takipteyim, bas. Arkadaşlar bu arada videolarımızı edit yapabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Aa araba. Araba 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 önümüzde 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 gördüm.
İnfat.
Şurada bak, gidiyor gidiyor gidiyor.
Tamam gördüm.
Gel oraya, ona rushlayalım, ona rushlayalım, o tek olabilir.
O bence bizden ölümüne kaçacak ya. Aa school'a gidiyor zaten. Niye school'a gidiyor?
Aa şey kaldırmaya gidiyor olabilir. Fişek attıkları yerde ölmüş olabilir arkadaşı. Gel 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 gel. Hemen anlarım çünkü basıyor. Arabayla bastı direkt. Evet evet evet, dolu dolu dolu. Aa burada burada burada. Burada adam burada. Burada durmuş.
Durdum burada. AVM'yi. Bek vuracağım. Yere yatmış. Yılan. Onu çok çok iyisin. Aa ben de AVM'ydim. Bana bir sat, beni çekmesin. Bana bir sat.
Bir dakika, neredesin?
Acil satman lazım. Acil. Çok iyisin. Tamam, tamam, tamam. Tuttum ben kendimi. Ya tutsana beni. Aa kalkanı koysaydın güzel olurdu.
Aa kalkan koymayı unuttum. Tamam tutarım. Hemen süpürgeyle uç. Süpürgeyle uç. Süpürgeyle uç.
Sizin için de aslında cam basabilirim.
Tam bas.
Aa kendisi cam basıyor. Kendisi cam basıyor. Peki ölmeyek. Ölmeyek, ölmeyek, ölmeyek.
Ya.
Ah ben yine öldüm ya. Çok yanlış hareket yaptım. Çok iyisin lan.
Öbürünü de alabilirsen al.
Tamam, alamadım.
Beni bırak, beni bırak. Ben kendimi kaldırırım. O kendini kaldıracak, gidelim mi?
Bir dakika. Onun kaldırması bitti en azından.
Oynayalım bence. Tamam, çekti senin kendini de.
Tamam, en azından o yaşamayacak. Aa, gördüm. Adamı gördüm.
İnfo atabileceğim. Ben şu an hiçbir şey göremiyorum. <clears throat> Bence oynayalım, gel. Ben yavaştan oynuyorum. Sis atmışlar. Sukul bayağı dolu. 3 tane araba var. Sukul bayağı dolu. Sukula bir bak.
Kanka çattı. Çattı adam.
Sukula bir bak.
Oo, gördüm.
Bir tane Harbi Craft, bir tane de araba, iki tane de araba var.
Bak şurada adam. Adam şurada.
4 tane araba var.
Aa, işaretleme bak şu çatıda. Aa, son bir mermi.
AMR.
Evet.
Bence oynayalım, gel.
Ama o şey etkinlikte öldürdüğümüz adamlar.
Aa, burada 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 burada. Direkt önümde.
Al al al.
Aldım, çekemedim.
Bana sis, bana sis, bana sis. Onu al bana sis, onu al bana sis.
Kanka nasıl vurdu? Kendini kaldırmam yok. Bana gelebilecek misin?
Bir dakika. Şu kit basayım.
Oo, beni çekecek.
Oo, adamı gördüm.
Aa, arkadaşı kendini kaldırmış. Benim vurduğum kendini kaldırmış. Ben gittim ya galiba. Beni çekecek.
Oo.
Ha, bana... Aa, öldüm ben ya. Olmadı.
Bir dakika. Arkadaşlar. Sıkıntı. Ben seni kaldıramıyorum. Şu an evlere gideceğim.
Kendimi bitirdim ya. Kaçtın mı öldüm.
Buraya geldim. Amerika'ya şimdi yasak kalacağım. 4x ne ya? Çok kötü oldu ya.
Kaskın falan var Allah'tan ha. Bana acilen şey lazım. Ben oraya araştırayım mı? Bir dakika.
Hamburgeri bassana.
Buradan alabilir miyim lan 6x takıp? Çok sekiyor dedim ya.
Ben de 6x'le tek tek vur bence. Tek al.
Of.
AVM yer.
Senin AVM'yi almış ya. Onu benim yakınıma çekip S12 ile affetme. Yani direkt onu patates etmem lazım ya.
Mermin çok az, mermin çok az.
Ben onu bulmaya çalışıyorum ya. Sadece biz onlarla kalmadık değil mi ya?
Yok ya da 29 kişi var.
Bak şu çalıların.
6x çek.
Bir dakika. Çalıların içinden vurabilir miyim onu?
Aa, vur. Aa nasıl? Tekle at, tekle canı bir zaten.
Ama AVM'si var, göstermesem ya.
Kaldırman var mı?
Kaldırmam yok işte.
Aa, o zaman gösterme.
O adam bana rushlayacak değil mi? Kalkanı açıp şu öndeki ağaca mı geçsem? Ama bir
Bence senin yerin çok iyi, alandasın.
alandayım ama değil mi? Bizim arkamız alan değil mi? Alanı arkaya atacak, bunlar burada kalacak. Çatıya çıkmış, çatıya çıkmış. Bu tek mi?
Yok, iki kişiler.
Ben gördüm, bak bak biri orada. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz burada pusuyoruz ama mermim hiçbir şeyim kalmadı. AMR'nin mermisi bitti, tamam mı? Şimdi yapacağım tek bir şey var. O da mermi arayıp bunları üzerime çekmek. Ben şu evlere bir kafam atsam. Şuradan bir mermi top. Aa, şey gideyim mi?
Drop'a git bence.
Drop'a gideyim. Burada inşallah kimse yoktur ya. Çünkü daha 18 kişi var. Sadece biz onlara baktık. Sen ölmeseydin iyi olurdu. Keşke kaldırma falan olsa.
Olmaz.
Famas. Alayım mı SOK yerini, almayacağım.
Alma alma alma.
Şu eve gideyim ya da ben alana mı gideyim?
Alana bak bakalım bir. Ben tam alandasın ama.
Şu evlere gideyim.
Git. En azından şey buluruz.
Bunlar zaten buradan gelecek üstten, mecburlar yani. Ya da başka yerden de gelebilirler de.
Adamlar çok hızlı azalıyor. Şu an 13 kişi kaldı.
Aa, adam var.
Adam var. Tam botmuş. Değilmiş. Bot barut. Süzülen balon al bence. Ya da
Nerede? Şuradan balon. Kalkan atmak istiyorum. Tamam.
süzülen balon al direkt. Bence Sonic Kay şeyi çıkar.
Tamam.
Mermi de buldun zaten.
Evet.
Susturucuyu çıkar.
Aa.
Susturucuyu çıkar.
Aman.
En azından ilk ona kaldık, çok iyi.
Bak bir taktik yapayım mı? Buraya geçeceğim. Şu olayı atabilir miyim? Ha. Şimdi ben ne atayım? 4x atayım değil mi? Bak. Geleni buradan indirsem nasıl olur Mami?
Lazerle biraz zor.
3x mi? 6x mi?
3x.
Ama o şey adamlara vurduğum şey nasıldı Mami? Sonunda HS gitti arkadaşlar. Ben bunları araştırayım mı?
Bence onlar savaşsız.
Tamam. Ama bunlar oradan gitmiş olabilirler. Alan geldi çünkü kanka oraya. Ben nereye araştırayım ya? Adamlar gitmiş. Aha!
Sesi yapma. Sesi var. Durdu orada. Taşın arkasında durdu. Bir tane daha var. Boğaz. Yapma, ölmüyor. Adamın altından mermi varsa git al bence. Aa, nasıl?
Aa! Nasıl ya? Arkadaşlar kusura bakmayın ama mecbur başka yapacağım bir şey yoktu. Boğaza sıksam olmayacaktı. Neyse, bu videomuz da böyle oldu. Kaç artı geldim onu sana?
Bana 10 artı geldi.
Bana 52 artı geldi.
Güzel.
Güzel. Yani arkadaşlar çok bir şey yapamadık. Kusurunuza bakmayın. Yine de bir şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Bizi takip etmek için dediğim gibi Muhammed'in TikTok hesabına ve kanalımıza abone olun. Ya bugünlük böyle olsun. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. O zaman ne yapıyoruz Muhammed?
Like atıyoruz, abone oluyoruz.
Ve
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
bol bol yorum yapıyoruz. Bay bay.